Türk bayrağının boyu eninin 1,5 katına eşittir. Tanıdık geldi değil mi? Daha önce buna benzer bir soru gelmişti herhalde. Aşağıda zemine dik olan bayrağın C noktasının yerden yüksekliği ne kadar olmuş oluyor? 2,4. 24'ün karesi 576 olduğu için dışarı çıkan kısmını çıkardık, böyle oldu. A ile B noktaları arasındaki uzaklık da 256 16 diye dışarı çıktığı için şurası 1,6 metre olmuş oluyor. Buna göre bayrağın çevresinin uzunluğu ne kadardır? Bir kere bizim bayrağın çevresinin uzunluğunu bulabilmemiz için bayrağın en azından bir kenarını şu an bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? 24'ten 16'yı çıkardığımızda 8 kalıyor. Demek ki burası da 0,8. Virgüller alt alta gelecek şekilde çıkarma işlemi yaptığımızda durum bu. 1,5 katına eşittir diyor. 1,5 katı ne demek? Yarısı kadar bir daha ekle diyor. Mesela bunun yarısı 0,4 değil mi? 0,4 daha eklersem buna 1,2 olur. Demek ki buranın uzunluğu 1,2 olur. Bakın burası önemli bir ayrıntıydı. Normalde işlem yapmanız lazım. Hani 0,8 ile 1,5'u çarpacağım hocam ben falan filan diyorsunuz ya. Bu şekilde de olur. Ama bence gerek yok. Bir sayının 1,5 katını bulmak için o sayının yarısını bulun. Sonra toplayın. Anlatabildim mi? 1,2. O zaman bizim şurası ne yapmış oluyor? 2. 2 de burada var. 4. Yüksekliği belli olan çubuğa orta delik, ortası delik ve her birinin yüksekliği de kök 12 olan boncuklar takılmıştır. Buna göre çubuktan taşmayacağına göre diyor bu çubuklar, boncuklar en fazla ne kadar takılır? Abicim bizim şu 1200 dediğimiz kökün dışına çıkarken 400 kere 3 yani 20 kök 3 olmuyor mu? Buranın uzunluğu 20 kök 3. Peki bunun bir tanesinin uzunluğu kaç? Sen 20 kök 3'ün içine kaç tane 2 kök 3 sığdırırsın? 10 tane. Aşağıdaki sepette bulunan kırmızı bilyelerin toplam kütlesi 17 ile 18 arasındadır. Yani 289 ile kaç yapmış oluyor bu? 324 arasında. Bu bilyelerin her birinin kütlesi kök 5 kilogram olduğuna göre sepette kaç tane kırmızı bilye vardır? Mesela 5 yazalım. 5 tane olsa 5 çarpı bu olacak değil mi? 25 kere 5 125. Yani burası kaç olmuş oluyor? 125. Aralıkta mı? Maalesef değil. 6'yı deneyelim. 6 kere 6 36. 36'yı 5 ile çarptım. 180. Aralıkta mı? Değil. 7'ye bakalım. 7 kere 7 49'u 5 ile çarptık.
245. 245 aralıkta mı? Hayır. 8'i deneyelim. 8 kere 8 64. 64'ü 5 ile çarptığımda 320 yapar. 320 de bu araya girer mi? Girer. Aşağıda 3 fidanın boylarının uzunluğu verilmiştir. A ve B birer doğal sayı olduğuna göre A artı B işleminin sonucu en az kaçtır? Ben bu A yerine mümkün olduğunca az sayı vermek istiyorum. B yerine de mümkün olduğunca az sayı vermek istiyorum. Ama gördüğünüz gibi bunun yukarısında olacak. Peki bunun en kök hali değil de tam tersten hepsini içeri katarsak 4 kere 13'ten ne yapmış oluyor? 52. Ben 52'yi geçittirecek şekilde buraya mesela 3 yazsam. 3 kere 3 9. 9 ile 3 ile çarptık 27. Oldu mu? Olmadı. 4 yazdım. 3 kere 3 9. 4 kere 9 olmadı. 5 yazdım. 3 kere 3 9 kere 5 olmadı. Mecburen burası en az 9 kere 6'dan 54. O zaman bu da 54'ten daha büyük bir şey olacak şekilde ayarlayacağım. 7'yi neyle çarparsam 54'ten daha büyük bir şey yapar?
Yani 3 kere 3.
Mesela 2 diyelim. 2 kere 2 4, 4 kere 7 28 olmaz. 3 kere 3 9, 9 kere 7 63. Tuttu mu? O zaman ben hangi sayıları vermiş oldum buraya? Toplam 9. Aşağıda mavi, kırmızı ve sarı tellerin bükülerek oluşturduğu merkezleri ortak olan çemberler verilmiştir. Merkezleri ortak. Hepsinin merkezi burası. Buna göre tellerin uzunluğu milimetre cinsinden aşağıdakilerin hangisinde verilmiştir? Yani en az kimin olmasını istiyorum? En çok da. Şimdi teker teker bakacağız. Mesela A şıkkı için. Bizim mavi dediğimiz. Dikkatli bir şekilde izleyin. Uzun uzun çözeceğim ama en azından anlayacaksınız. 30'un yanına 5 0 yaz demiyor mu? A şıkkı için 30'un yanına 1, 2, 3, 4, 5, 0. Tamam mıdır? Bunu bir de kırmızısına bakalım beraber. Bu 25 diye bir sayı var. Hapisten kurtardığım için buraya kaç tane kaldı? 5 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Sarıya bakalım. Bizim 42 diye bir sayımız var. 3 tanesini kurtardığım için geriye 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gençler bir kere zaten baktığınızda bunun sıfır sayısı bunun sıfır sayısından fazla. Hani biz en küçük olsun istiyorduk. O yüzden A şıkkı elendi. Hepsini bu şekilde uzun uzun yapabiliriz. Kısa yola da geçebilirim istiyorsanız. Yoksa bu şekilde ayrıntılı da bakabiliriz. Kısa yola geçtiğimizde ha zaten sayıların hepsi aynıymış değil mi? Bir tanesini bulduğum için bunlardan en küçük hangisi var?
O zaman 25 nerede olacak? O zaman B şıkkı elendi mi? Elendi. En büyük hangisi? Yani sarı. Değil mi? Buradaki sarı. O zaman biz onu maviye mi alacağız? 42'li olan en büyük bu. 25'li olan en küçük bu. Şu da ortada kalacak. Cevap C olacak. Eğer buradaki sayıları farklı farklı verseydi hepsini bu şekilde uzun uzun yapmam gerekecekti. Aşağıdaki ürünlerin satış fiyatları Türk lirası cinsinden birbirinden farklı iki basamaklı ve asal çarpanları 2 ve 5 olan doğal sayılardır. Hem birbirinden farklı olacak, hem iki basamaklı olacak, hem de asal çarpanları 2 ve 5'ten başka bir şey olmayacak. Buna göre bu ürünlerin satışının toplamı en fazla ne kadardır? Bizim 2 ve 5'e bölünen sayımız, hani ikiler ve 5'lere bölünen. İlk ne var? 10. 10'u 2 ile çarptık. 22 ile çarptık. 42 ile çarptık.
İki basamaklı bir.
Anladık mı? Peki ben bu 20'yi bulduktan sonra 2 ile çarpmak yerine 5 ile çarpsaydım ne olacaktı? 100 olacaktı. Ama 3 basamaklı olduğu için bu patladı. Bize diyor ki kaç paralık ürün satmış olabiliriz? 3 tane ürün var değil mi? Ne olmuş oluyor cevap? 140 mı?
5 5
Ya neler var başka? Hemen bunu Mustafa'cığım böyle yapmış herhalde. Boş mu bıraktın sen? Ha? Ben D'yi gördüm. Böyle yapmayacağız. Daha bizim elimizde bir sürü sayı var. Biz buradan 10'u bulduk ya. 10'u 5 ile çarptığımızda araya bir de 50 geliyor. Hangilerini toplayacağız?
80
Kaç yapıyor? 170. Aşağıda kendi içinde özdeş mavi, kırmızı ve sarı topların her birinin kütlesi üzerinde yazılmıştır. Buraya kadar anladık. Mavi ve kırmızı toplardan eşit sayıda alınıp, mavi ve kırmızı toplardan eşit sayıda alınıp boş olan birinci kutuya, kırmızı ve sarı toplardan eşit sayıda alınıp boş olan ikinci kutuya atılmıştır. Anladınız mı? Son durumda her iki topların toplam kütlesi birbirine eşit. Bunlardan eşit sayıda alacağım için burası 4, 6 da onar onar gitmeyecek mi? Burası da 6 ve 10 olduğu için 16'şer 16'şer gidecek. Acaba 10 ile 16 nerede buluşur? 10 ile 16 2 kere 5 kere 8'den 80. Peki burasının 80 olması için 8 tane bundan, 8 tane bundan, 8 tane de bundan. Toplam kaç tane top olur?
16 tane değil mi gençler? Burada 80 gram top olması için 5 katı. O zaman 5 tane bundan, 5 tane de bundan, 10 tane top. Totalde bizim kaç topumuz olmuş oluyor? 26. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu daha büyüktür? Mesela bu 10 kök 2 değil mi? 1 kök 2 de burada var. 11 kök 2. Bu 3 kök 3 ve 6 kök 3 toplarsak 9 kök 3. Bu 3 kök 5. Bu da topladık 7 kök 5. Bu 2 kök 7. Bu 4 kök 7. Toplarsak 6 kök 7. Şimdi bunlardan hangisi daha büyük? Ne yapacağım? Mecbur hepsini içeri atacağım. 11 kere 11. 121. 2 ile çarptık. Doğru mudur? Maviye bakalım. 9 kere 9 81. 81'i 3 ile çarptık. Oo. 7 kere 7 49'u 5 ile çarptık. 245. Çok yakın geliyor ha. Çok tehlikeli. 6 kere 6 36, 7 ile çarptık. 252'ymiş. Baktığımızda bunlardan hangisi daha büyük olmuş oluyor? D şıkkı. Bu işlemin sonucu aşağıdakilerden hangisine eşittir? Ya mesela burada şimdi ne var? 12. Ben bir tane küçülttüm burayı. 12 haline getirdim. O zaman burası bir tane büyüdü. 10 üzeri 9. Amacım sıfırlardan arındırılmış sayılar bulmak. Bu 0,4 hoşuma gitmedi. Ben bunu 4 diye yazdım. Burayı bir tane büyüttüğüm için burayı bir tane küçülteceğim. Eksi 3 olacak. Size sorum şu. 12'yi 4'e böldünüz. 3, yani 3'e 1 oldu değil mi? Peki şu eksi 3 yukarıya artı 3 diye çıktığında burası ne olacak? 12. Var mı şıklarda böyle bir şey? Görünürde var mı? Yok. O zaman ben bunu 30 yapayım. Burayı bir büyüttük. O zaman burasını bir tane küçültüyorsun. Var mı şimdi böyle bir şey? Aşağıda verilen kumbaralarda bulunan para miktarları üzerine yazılmıştır. 100, 100, 90, tamam anladık. İkinci kumbaradan Türk lirası cinsinden tam sayı olan bir miktar para alındığında ikinci kumbaradaki Türk lirası cinsinden para miktarı diğer kumbaralarda bulunan para miktarı ile aralarında asal olmuştur.
Son durumda kumbaralardaki para miktarları birbirinden farklı olduğuna göre ikinci kumbaradan en az kaç TL alınmıştır? En az ne var şıklarda? Abicim deneyin ya. 2 gitti.
98 2'ye böl.
Bize ne diyor? Aralarında asal oldu mu? O zaman patladık. 3 gitti.
97 zaten aynı.
Birbirinden farklı diyor. Gitti. 5 gitti. Bunda bu aralarında asal olmaz. İkisi de 5'e bölünür. Gitti. 9 gittiğinde hepsi birbirinden farklı mı? Ve bu bunun aralarında asal, bu bunun aralarında asal, bu bunun aralarında asal. Demek ki cevap D. Laboratuvarda bulunan 4 deney tüpündeki sıvı miktarı aşağıdaki tabloda verilmiştir. Evet, verilmiş bir şeyler. İğrenç bir görüntü var. Buna göre hangi iki deney tüpündeki toplam sıvı miktarı milimetre cinsinden doğal sayıdır? Hangi iki deney tüpündeki toplam sıvı miktarı milimetre cinsinden doğal sayıdır? Bunu bir bulalım. Dikkatli bir şekilde 1 kere 10, 10. 2 kere 1, 2. Yani buranın tam kısmı kaç? 12 virgül ikinci sayı 5 olacak dediği için 0,5. Tertipli düzenli yazarsak hata yapmayız. Birler basamağı olduğu için birinci sayı da bu. Bir de şurası hani şey olsun, güzel görünsün. Bu 2 virgül 7 birlerde evet 75. Bu da 3 değil artık. 3 kere 10 30 olmuş oluyor. 32 de değil. 30'dan sonra virgülden sonraki birinci sayı 2, öbürküsü de 5. Bize diyor ki doğal sayı olacağı için şunlar birbirini 100'e tamamlayıp buraya elde attıracak. O zaman ben hangisini istiyorum? M ve N'yi. Kenar uzunlukları santimetre cinsinden birer doğal sayı ve alanları üzerlerinde yazılı olan iki dikdörtgenin uzun kenarları çakıştırılarak aşağıdaki gibi bir dikdörtgen elde edilmiş. Kenarları doğal sayı dediğine göre ben burayla burayı çarptığımda 72 çıkacak ve bunlar buçuklu buçuklu sayı değil, tam sayılar olacak. Aynı şekilde bununla bunun için de geçerli. Bir de dikkat etmemiz gereken ne? Şu kenar hem ona hem de buna dahil. Buna göre oluşan şeklin çevresinin uzunluğu ne kadardır? Nasıl yapacağız? Hem 72'yi hem 60'ı bölen, buraya 12 dediğinizde burası, buraya 12 dediğinizde burası, oluşan şeklin çevresi 12, 11 daha
12. 6 10 20
Bir 23 de burada var. 46. Bir yumurta toptancısı elindeki yumurtaların yarısını 12'li, diğer yarısını 30'lu paketlere hiç yumurta atmayacak ve paketler tam dolu olacak şekilde yerleştirmiştir. Bizim elimizde yumurta deposu var ya, şöyle bir büyük koli. Bunun yarısı 12'ye bölünebiliyor. Demek ki 12'nin katı. Aynı eşit olan diğer yarısı da 30'a bölünüyor. 30'un katı. Ve bunlar birbirine eşit. Demek ki benim buradaki sayım hem 12'nin hem 30'un bir katı olacak. 6 kere 5 ve 6 kere 2 olduğu için cevap en az 60. Yani burası 60, burası 60 olabilir. Bak sorunun devamını okumadan tahminde bulunuyorum şu an. Buna göre toptancıdaki toplam paketlerin yumurta sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz? Toplam kaç? 120'nin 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 katı ama bu 120'nin katı değil. Aşağıda sehpaların üçünün yükseklikleri verilmiştir. Üçünün yükseklikleri verilmiş. 4 sehpanın yükseklikleri toplamı 1,5 metre olduğuna göre en sondaki sehpanın yüksekliği ne kadardır? Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Soruyu seviyenize uygun hale getirelim. Anıl bana bunun cevabını ver. Heh.
5.
Burası kaç oluyor?
5.
Nasıl yaptın oğlum?
Toplayarak ötekileri 3'e topladık. Hepsini topladık, sonra
Tabii üçünü topladın. İşte aynısını yapacaksın.
Alacağım.
1 bölü artı 1 bölü 4 artı 1 bölü 2 deyip yapabilirsiniz. Böyle yapan var mı? Bak bakalım. Ya tamam, bunu yaparsın. Hani yapmayacağım işlemi de yapılır. Ben başka bir şey söyleyeceğim. Bu 1 bölü 5 ya, metrenin 5'te 1'i. 4'te 1 ya, metrenin 4'te 1'i. Metrenin yarısı.
50.
Ve bunların hepsinin toplamı
95.
topladığımızda kaç yapıyor? 75, 95. Bu 95 150'ye gelmesi için ne kadar lazım? 55. İnşallah farklı bir bakış açısı olmuştur. Alternatif olarak senin dediğini de yazalım madem 0 virgül olarak. Bu 1 bölü 5 ne demek? 10'da 2. Zaten benim dedim ilk yaptığımın paydalarının eşitlenmiş hali oluyor seninki. Ama bence bu güzel.
Bir fabrikada üretilen ve her birinin kütlesi 2 üzeri 3 gram olan 9 üzeri 4 tane çivinin tamamı bir kutuya konularak satışa çıkarılmaktadır. Buna göre bu kutulardan 32 tanesindeki çivilerin toplam kütlesi ne kadardır? Çok karışık değil mi ya Anıl?
Evet hocam.
Ne yapacağız burada?
Güzelleştireceğiz.
Güzel, nasıl güzelleştirelim oğlum?
Kendi sevgimize uygun.
Kendi sayılarımızı uyduracağız. Tamam. Hadi beraber yazalım seninle. Söyle bakalım. Mesela bir fabrikada üretilen ve her birinin kütlesi 2 gram olan
12
12 çivinin tamamı bir kutuya konularak satışa çıkarılmaktadır. Yani bizim 2 gramdan 12 tane çivimiz
24 gram.
bir kutu değil mi? Bizde kaç tane kutu var? 10 tane kutu var.
240.
Nasıl yaptın oğlum?
Çarpı çarpı.
Bununla bunu yaptın, bununla bunu çarptın, sonra üstüne bir de bunu çarptın değil mi? Aynen öyle. 2 üzeri 3 çarpı 3 üzeri 2'nin 4. kuvveti olduğu için 3 üzeri 8 çarpı bir de 2 üzeri 5. Şu ikisi ne yapıyor?
208.
Bir de 3 üzeri 8'e çarparsak cevap 6 üzeri 8 olur. Aşağıda ön yüzlerinin alanları verilen küp şeklindeki kutularla bir yapı oluşturulmuştur. Ya çok güzel ya. Hani bak küp şekli dediğine göre bu yüzeyler kare değil mi? Alanı 400 ise bir kenarı kök 400'den dolayı 20, kök 225'ten dolayı 15, kök 100'den dolayı 10. Burası da 20, 30, 45. Aşağıdaki sayı doğrusunda A noktası 10 ile 11 sayılarına eşit uzaklıktadır. Burası tam orta. K sayısı hangisi olabilir? Tam orta, yani kime daha yakın olacak o zaman? 100'e daha yakın olacak. 118 kime yakın? 121'e. Bunlar zaten şu aralıkta değil. Hani kök 100 ya burası. Burası kök 121 ya. Biz 100'e yakın olacak ama 100'den büyük olsun istiyoruz. Bunlar otomatik gidiyor. Geriye sadece bu kalmış oluyor. Yapmamız gereken işlem düz çarpma işlemi. Ben 8 kere 6'yı çarptım. 48. 2 ile 6'yı çarptım. 12. Burada da ne var? 12 bölü kök 3. Bununla bu sadeleşti. 4'e 1 kaldı. Bununla bu sadeleştiğinde de 4'e 1 kaldı. Yalnız bu kökün içindeki 4 dışarıya 2 diye çıkar. 4 kere 2 8 olur. Aşağıdaki gizli birim bir manası kalmaz.
Aşağıda dikdörtgen şeklinde bir bahçe verilmiştir. Evet. Buna göre bu bahçenin alanı kaç metrekaredir? 25 üzeri 2 ile 5 üzeri 3'ü çarpacağız. 5 üzeri 4 çarpı 5 üzeri 3'ten cevap 5 üzeri 7 olacak. Artık bu soruyu yapmamız lazım. Aşağıda eşit kollu terazinin, iki terazinin durumları verilmiştir. A ve B'nin değerleri kaç olabilir? Şimdi abicim 8 kere 8 64. 64'ü 2 ile çarptık. Yani kök 128. Kök 128'den daha büyük bir sayı olacak. Mesela 11 desem 121 gibi olur ama mantıklı mı? Değil. 12 desem 144 olur. Olur. Demek ki benim buraya 11 deme şansım en az kaç demem lazım? 12. Benzer şekilde 6 kere 6 36. 36'yı 3 ile çarptım. 108 daha büyük olacakmış. Ben buraya 11 dersem 121 olur. Olmaz. Kaç demem lazım? 10 deyip kök 100 olacak. 108 daha ağır olsun. O yüzden cevabımız A olmuş oluyor. Deneme kolay gelmiş olabilir birçoğunuza. Ama söylediğim gibi 15-16 tane sorunun LGS'deki zorluğu bu aşamada olacak. Bu zorlukta, bu seviyede olacak. Dikkatli bir şekilde işlem hatası yapmadan çözerseniz sıkıntı yaşamazsınız.